Merkez kırk beş kırk.
beş kırk dinlemede.
Taksim'deki Defne Kulüp'te bıçaklı saldırı. Tekrar ediyorum. Taksim'deki Defne Kulüp'te bıçaklı saldırı.
Anlaşıldı, tamam. Hadi Ali. Neler olmuş burada?
Şimdi anlarız.
Senin ne işin var burada?
Aa,
Baba ben açıklayabilirim.
Ee, Rıza Baba. Pınar sonra size açıklar. Şimdi sırası değil. Lütfen.
Tamam. Çek şunu gözümün önünden.
Gelin bakalım. Burada durun. Bir yere kaybolmayın, tamam mı?
Sen tanıyor musun kızı?
Evet, sevgilim.
Vay Kurtalit ha?
Daha bugün senin peşindeydik lan.
Neyin oluyordu? Kız arkadaşım.
Başın sağ olsun.
Sağ olun.
Kimin yaptığını gördün mü?
Hayır. Tuvaletteydim.
Arkadaşına üzüldüm ama biliyorsun. Getir bakalım. Getir.
Biliyorum.
Gel al. Al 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 al.
Bu kadar adamın içinde biri bıçaklanıyor. Bunu gören yok mu?
Ben gördüm baba.
Toparlayın burada kim varsa. Merkeze alın hadi. Sen de düş önüme hadi.
Hadi yardımcı olalım hadi. Hadi. Hadi hadi. Beyefendi siz de. Geçin bu tarafa.
Bu hocayla biz fazla yaşayamayız kardeşim. Kadın yarına yüz tane matematik sorusu verdi. Var mı böyle bir şey ya?
Bırak hocayı matematiği abicim. Akşam nasıldı bitirim ikili? Jackie Chan maymun gibi böyle düz duvara tırmanıyordu.
Oğlum onlar Çinli. Çocukluktan eğitimini alıyorlar. Görmedin mi adam oradan oraya zıplıyor.
Yerim lan Çinlisini. Ben de yaparım, ne var ki? Bak gör.
Ya.
Azmayın, azmayın.
Ya.
Oğlum dersiniz yok mu sizin?
Hop dur.
Ay mahvettiler koltuklarımı.
Ya.
Oğlum dikkatli ol bak.
Ya.
Oğlum dikkatli ol.
Ah, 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 ah.
Aa, ne oldu içeride?
Öldüm ben abicim. Bu sefer kesin öldüm.
Ne oldu? Ya ne yaptın yine ya?
Anne senin televizyon bozuldu mu?
Alo?
Ayla?
Rıza sen misin? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Sakin ol. Uyuyor muydun?
Evet, erken yatmıştım biraz canım.
Pınar da yattı mı?
Bilmem, odasındadır herhalde. Neden sordun?
Bir baksana. Uyumadıysa bir sesini duyayım.
İyi misin sen canım?
İyiyim, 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 iyiyim. Pınar'la bir konuşayım dedim de.
Tamam, bir dakika Rıza'cığım. Aa, odasında değil. Bir de aşağı bakayım.
Hiç boşuna arama Ayla. Pınar benim yanımda.
Ne? Nasıl olur?
Ben de onu sana soracaktım. Evde bildiğim kızım nasıl olur da gecenin bir vakti gece kulübünde hem de bir cinayetin bir numaralı görgü tanığı olarak karşıma çıkar Ayla? Var mı bunun bir açıklaması?
Rıza, ben inan ki bilmiyorum.
İyi işte, öğrenmiş oldun şimdi.
Pınar!
Bu sefer çizmeyi açtım Pınar. Hesabını eve bırakıyorum.
Ama babacığım...
Sakın, sakın ağzını açma. Al ifadesini, işi bitince de bir araba bul eve yolla. Ben sorguya iniyorum.
Hı hı. Anlaşıldı başkomiserim.
Ne yapacağım ben ya?
Bilmiyorum ama işin çok zor.
Sağ ol Zeynep, çok yardımcı oldun.
Öyle demek istemedim. Affedecektir, merak etme. Sadece biraz bekle.
Öyle mi dersin?
Hı hı. Hadi bakalım. Şimdi bana ne gördüğünü anlat.
Adamı gördüm, hatta göz göze geldik.
Ciddi misin?
Uzun boyluydu. Kirli sakalı, hafif uzun saçları vardı. Deri ceket vardı üstünde. Sakin bir şekilde çıktı kulüpten.
O olduğuna eminsin değil mi?
Evet. Hatta bir ara göz göze geldik. Herkes eğlenirken o kalabalığa çarparak çıkışa doğru gidiyordu. Oydu Zeynep, eminim.
Şimdi bir arkadaşı çağıracağım. Tarif edersin adamı. O da robot resmini çizecek, tamam mı?
Tamam.
Bambaşka bir şehir var arka.